Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Kamu kurumlarına ait personel alım duyurularını hız kesmeden sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Çünkü kurumlardan oldukça fazla duyuru gelmekte. Bizler de elimizden geldiğince bu duyuruları sizlerle paylaşarak atanmanıza vesile olmaktayız arkadaşlar. Duyurumuzda Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kadrolu personel alım duyurusunu ele alacağız arkadaşlar. Toplamda 96 hizmetli personel alımı gerçekleştirilecektir. Başvuruda önemli olan noktalar üzerinde duracağız. 2020 yılı KPSS ortaöğretim düzeyinde P94 puan türünde en az 70 puanınız varsa ilana başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması sonucunuzun olumlu olması gerekmektedir. En az 3 yıl çalıştıktan sonra başka yere atama isteyebiliyorsunuz. Bu önemli bir detaydır. Lütfen bunu gözden kaçırmayın arkadaşlar. Başvurularımız 13 Kasım'da başlayacak. 19 Kasım'a kadar devam edecektir. Eğer uygulamalı video isterseniz yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli olacaktır. Başvurularımızı E-Devlet üzerinden gerçekleştireceğiz. Başvurularımızı bu alandaki linkten online bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Herhangi bir belge teslimi şu anda söz konusu değildir. Sizler başvurularınızı online bir şekilde E-Devlet sistemi üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. İstenilen bilgilerinizin E-Devlet üzerinden gelmemesi halinde bilgilerinizi beyan ederek belgelerini de PDF ya da JPEG formatında yüklemeniz gerekecektir. Önemli bir detaydır çünkü PDF ya da JPEG formatının dışında bir alanda yüklediğiniz zaman hatayla karşılaşacaksınızdır. Lütfen bu noktaya da dikkat edin. Adaylar hizmetli ünvanı için ek 1'de belirtilen birimler arasında tercihte bulunabilecektir. Tercih dışı atanmayı kabul eden adayların tercih haklarının tamamını doldurmaları gerekmektedir. Hizmet ünvanı için ek 1'de belirtilen birimler arasında tercihte bulunabiliriz. Tercih dışı atanmayı kabul eden adayların tercih haklarının tamamını doldurmaları gerekmektedir. Bakın altı çizilerek belirtilmiş önemli bir husustur arkadaşlar. Hizmet kontenjan tablosu için bu alana tıklamamız yeterli olacaktır. Sözlü sınavda karşımıza neler çıkacak, kaç katı aday sınava çağrılacak dediğimiz zaman en yüksek puandan başlamak üzere 5 katı kadar aday sözlü ve uygulamalı sınava tabi tutulacaktır arkadaşlar. Sınava giderken yanınızda başvuru bilgilerinizi içeren belge ve TC kimlik kartınızı bulundurmanız gerekmektedir. Sözlü ve uygulamalı sınavla ilgili olarak da çalışmalarımız olabilir arkadaşlar. Sadece talep etmeniz yeterli olacaktır. Ve sınav konularına baktığımız zaman mesleki bilgi ve mesleki yeteneğiniz, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme yeteneği, muhakeme gücü, genel yetenek, genel kültür, davranış ve tepkilerinin mesleğe uygunluğu, özgüveni, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı yönlerinden değerlendirilerek gerçekleştirilecektir. Bizler kanalımızda personel alım duyurularını sizlerle paylaşıyoruz ve birçok arkadaşımızın da atanmasına vesile olduk. Umuyorum ki sizler de başvurularınızı gerçekleştirirsiniz ve atandığınızın haberini alırız arkadaşlar. Çünkü sizlerin atanmış olması bizler için örnek teşkil etmektedir ve birçok arkadaşımıza ilham olmaktadır. Kazanan adaylardan istenilecek belgelere baktığımız zaman dilekçe ek 3 bu sayfada mevcut arkadaşlar. Ben sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linke tıklayarak Tüm belgelerden, bilgilerden haberdar olabilirsiniz. 2 adet vesikalık fotoğraf, diploma örneğiniz, lisede yabancı dil hazırlık okuyanlar için okuduğuna dair imzalı ve mühürlü belge, nüfus cüzdanı ve fotokopisi, askerlik durum belgesinin aslı, eşi kamu kurumunda çalışanların eş görev belgesi aslı, kamu kurumlarında çalışanlar veya daha önce memuriyeti bulunanlar için hizmet ve görev belgesinin aslı sizlerden istenilen belge içerisinde yer almaktadır. Şimdi geldik en önemli konuya. Nereye kaç atama gerçekleştirilecek? Bu alanda da bilgi verdikten sonra videomu sonlandıracağım. Sizlerden ricam, çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlamanızdır ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızdır arkadaşlar. Çünkü sesimiz ne kadar çok kişiye ulaşırsa bizler için o kadar faydalı olacaktır. Şimdi alınacak birimlere baktığımız zaman Adana'ya 5 atama, Ankara Polis Akademisi Başkanlığı Akyurt POMEM'e 31, Antalya'ya 9, Balıkesir'e 2, Hakkari'ye 5, İstanbul'a 10, İzmir'e 8, Manisa'ya 4, Niğde'ye 3, Samsun'a 6, Sivas'a 3, Şırnak ve Van'a 5'er adet atamamız mevcuttur arkadaşlar. Tercih yapacak olan arkadaşlarımız için süreç şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Kamu kurumlarından personel alım duyuruları gelmeye devam edecek. Duyurular geldikçe de karşınıza çıkacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.